Şimdi isterseniz erken seçimle ilgili bir iki cümle ettikten sonra e, Dursun Çiçek'in o açıklamasına değineyim.
Lütfen buyurun.
Şimdi ben e, bildim bileli e, muhalefet sürekli olarak erken seçim ister. Gücü olsa da olmasa da, seçim e, şartları oluşsa da oluşmasa da e, mesele şudur. Yani iktidar e, meseleyi götüremiyor, Türkiye'yi yönetemiyor, zafiyet var. E, işte halk da e, büyük sıkıntı içinde, ancak halkı erken seçim kurtarır gibi bir e, mesaj vermeye çalışır muhalefet sürekli olarak. Ama E, tecrübem de sabittir. Ekrem Bey de e, belki hatırlayacak. Bugüne kadar e, erken seçim isteyenler ne zaman erken seçim kararı alınırsa muhalefette e, sürekli olarak bağırırlar. İşte bas, baskın seçim bizi gafil avlamaya çalışıyor iktidar diye. Yani mesele budur ve biraz da bürokrasiyi de e, etkileyip seçim var e, düşüncesiyle bürokrasinin de e, hızlı hareket etmesini önlemeye çalışmaktır bu. Şimdi e, H D P meselesine gelince, yani e, uzun süreden beri zaten bir ittifak e, var, gizli bir ittifak var. Zaten bu işte H D P'ye bakanlık verilmesinden bahseden e, Dursun Çiçek de e, bu ittifakı kabul ediyor ve e, ama işte ilk seferinde bir ittifak olursa e, işte elden kaçabilir seçmen e, gibi bir takım değerlendirmeler yapıyor. İkinci turda da H D P seçmenini e, birinci turda sonuç alınamayacağını düşünüyor. İkinci turda da H D P seçmenini e, elden kaçırmamak için onlara birkaç bakanlık verilebileceğini ifade ediyor. Şimdi e, bunu biliyoruz ama bunu söyleyen kişiye bakıldığı zaman e, bence son derece e, önemli bir takım e, noktalar ortaya çıkıyor. Dursun Çiçek bir kere Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elemanıdır. Kendi ifadesiyle bedel ödedim diyor. Ama bütün askerimiz zaten bedel ödüyor ama yani sürekli olarak işte bir de cezaevinde kalmaktan bahsediyor. P K K ile mücadeleden bahsediyor. Ben bir ay kadar önce yüzüne söyledim. Yani çok ciddi anlamda garip bir takım açıklamalar yapıyor. İşte bunu da Atatürkçülük, işte P K K ile mücadele ve asker Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensubu olmak üzerinden götürüyor. Ben kendisine söyledim. Yani e, bir kere bir Atatürkçüye yakışmayacak ifadelerde bulunuyor. Bir e, Türk Silahlı Kuvvetleri elemanına, e, bir askere yakışmayacak ifadelerde bulunuyor. Ama e, burada bazı şey alıştırmalar yapılıyor toplum üzerinde. Şimdi H D P ile ilgili geçtiğimiz günlerde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in bir açıklaması vardı. E, işte bu açıklamada e, ben e, şahsi olarak şöyle düşünüyorum, ben şahsi olarak böyle düşünüyorum gibi e, bir takım değerlendirmeler yaptı. E, ben de o zaman zaten e, Şöyle bir yorumda bulunmuştum. E, yavaş yavaş geri çekiliyor Meral Hanım. E, ben şahsi olarak şöyle düşünüyorum, böyle düşünüyorum diyerek H D P'nin önünü açmaya çalışıyor.
Hı hı.
Oysa bir e, siyasi partinin genel başkanı e, ancak şunu söylemeli, e, yani benim partim e, bu işe razı olmaz, benim partim bu konuda bunlarla birlikte yol yürümez e, demeli ama demiyor.
Hı hı.
İşte e, ben öyle düşünüyorum, yarın da partimin yetkili organları böyle karar verdi, ben ne yapayım şeklinde bir manevra yapacak gibi görünüyor demiştim. Şimdi seçmen alıştırılıyor. Seçmen yavaş yavaş e, H D P'ye e, alıştırılmaya çalışılıyor. Bunu da e, zannediyorum bu görevde Dursun Çiçek gibi e, bir silahlı kuvvetler, eski silahlı kuvvetler mensubuna e, verilmiş durumda. E, Şunu da altını çizelim. Bakın e, ben son derece garipsiyorum bu tür açıklamaları. İşte zaman zaman çıkıyorlar. Ben işte silahlı kuvvetler mensubuyum. E, Ben bu işin bedelini ödedim. Dağlarda bunlarla mücadele ettim vesaire vesaire gibi bir takım açıklamalar yapıyorlar. E, tabii ki mücadele edeceksin. Tabii ki e, bu işin e, bedelini ödeyeceksin. Çünkü sen Türk Silahlı Kuvvetleri mensubusun, profesyonelsin. Bunun için maaş alıyorsun ve bunun için millet e, vergi ödüyor. Şimdi Türk milleti olarak hepimiz, bakın Ekrem Kızıltaş'ta ben de e, sokaktan herhangi birini çevirseniz de hepimiz bedel ödedik ve bu mücadeleyi e, zamanında on sekiz ay e, daha uzun sürelerle asker olarak e, millet görevi, e, vatan e, borcu olarak yerine getirdik. O açıdan yani e, bunlara da artık e, meseleleri bu şekilde kirletmelerine izin vermemek lazım bunların ve bunları susturmak gerekiyor.
Evet.
Ee, ve e, her seferinde bakıyorum aynı açıklamalarla maalesef e, toplum e, belli e, konulara alıştırılmaya çalışıyor.
Peki.
Ayrıca belki konuşuruz. E, çelişkilerle dolu açıklamaları var.
Hı hı.
E, biri birini tutmayan, diğerini tutmayan beyanları var. Gerekirse bunlara da değiniriz.
Peki, şimdi sürem de e, kısıtlı, az bir zamanım kaldı. Ekrem Kızıltaş'a da aynı konudaki e, görüşlerini soracağım. Bir diğer yandan şöyle bir soru da ekleyeceğim. Tabii yeni yeni e, partiler de kurulmaya devam ediliyor. İşte ittifak genişler mi sorusu da gündemde. Mesela Muharrem İnce Partisi'ni kurdu. Dilekçesini e, işte bugün İçişleri Bakanlığı'na sunacak. Bir diğer yandan e, yine Gözler Akşener Kılıçdaroğlu'nda ama Özdağ da partisini kuruyor. Yeni oluşumlarla birlikte ittifakta e, nasıl bir değişim olur sorusunu da ekleyerek sormuş olayım.
Evet, öncelikle bu erken seçim konusu biraz önce Emin Bey'in de söylediği gibi muhalefetin belki seçimlerden hemen sonra bir, bir buçuk ay sonra çiğnemeye başladığı, daha sonra ihtiyaç duydukça çiğneme ihtiyadında olduğu bir sakız.
Ee, Emin Bey de söyledi, kamuoyu araştırmalarına falan baktığımızda ciddi olanlara, ısmarlama olanlara değil, en de sonunda e, AK Parti oylarının, Cumhur İttifakı oylarının ciddi şekilde yüksek olduğu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belli bir noktaya çakıldığı ve ittifakta da ciddi çatırdamalar olduğunu görüyoruz. Çünkü mesela halen H D P ile ittifak var mı yok mu, H D P ile konuşuruz falan gibi sözler söyleniyor ama biz biliyoruz ki H D P ile e, halk, Millet İttifakı denilen yapı arasında ciddi bir işbirliği var. Bunu biliyorsunuz değişik şekillerde H D P'liler de açıktan Büyük Millet Meclisi'nde değişik yerlerde dile getirdiler. Şu andaki mevzu H D P ile alakalı gelişmeler ve bu arada gerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin ulusalcı kesiminde çekirdek tabanındaki rahatsızlık, gerekse milliyetçi muhafazakar pozunda iş yapan İYİ Parti'nin tabanındaki H D P ile işbirliğinin iyice ayyuka çıkması dolayısıyla duyulan rahatsızlığı iki bin yirmi üçe kadar nasıl kamufle edebiliriz arayışı var gibi. Hı hı. Bu arada tabii yeni partilerden bahsediyoruz. Yeni partiler kuruldu. Bu partilerin de Millet İttifakı'nda yer almaları ihtimali kuvvetli. Fakat eninde sonunda bu partilerin AK Parti'den bir şey koparıp koparmayacağı problemiyle karşı karşıyayız. Sağ olsunlar bu partilerin kurucuları da önemli isimleri de yaptıkları açıklamalarla aslında bir parti kurmadıkları, bir fesat hareketi kurduklarını beyan edip duruyorlar. Çünkü bir yapının içindeyken o yapı aleyhine konuştuklarını, o yapı aleyhine ihanet sayılabilecek işler yaptıklarını bugün itiraf ediyorlar. Bu da herhalde yeni kurulan partilerin tabanında vay be bizim liderimiz vaktiyle içinde bulunduğu yapıya ihanet etmiş, arkasından kumpas çevirmiş. Acaba, e, acaba şimdi de bizim partimiz aleyhine, kendi kurduğu parti aleyhine de bunu yapar mı? Soruları var. Bütün mesele şu, şu anda muhalefet dediğimiz e, yapının eninde sonunda Türkiye'nin önünü açmak, Türkiye'yi geliştirmek, Türkiye'yi ilerletmek diye bir derdi olmadığını, bu muhalefetin ve beraberindekilerin bir yerlerden, bir yerlerden görev alıp bu görevi yerine getirmek üzere AK Parti'yi ve tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı mümkünse iş başından göndermek üzere bir e, şer ittifakı oluşturduklarını, bunu beceremedikleri sürece dostlarından fırça yedikleri, bu sebeple de olur olmaz e, atraksiyonlara kalkıştıklarını görüyoruz. Çünkü eninde sonunda Türkiye e, dünkü Türkiye değil, Türkiye eski Türkiye değil. Bu ülkedeki seksen dört milyon insanın büyük bir bölümü at gözlüğü takanlar hariç, siyasi şizofrenler hariç, Türkiye'de neler olup bittiğinin, kimin ne yapmaya çalıştığının farkında. Çok basit bir şey söyleyeceğim size. İttifa, e, İttifak, Millet İttifakı dediğimiz yapı içerisinden Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti ve diğerlerinin bir Allah'ın kulunun çıkıp da Türkiye bugün şu durumdadır, biz işte iş başına gelirsek, Allah korusun gerçi de şunu yapacağız, bunu yapacağız, şunları getireceğiz, şu konuda şu adımları atacağız şeklinde bir tek sözü bile yok. Var olanı sürekli inkar etmek, var olanı kötülemek, Kötü bir tablo çizmek, sık sık dostları ile iktidara gelebilecek, geleceklerini söylemek falan gibi bir şey var. Yani biz var olanı yıkacağız, yerine ne koyacağımızı henüz bilmiyoruz. Allah korusun böyle bir şey olursa yerine ne koyacağımızı e, o, o, o şöyle bir şey gerçekleştiğinde görürüz gibi bir mantalite var. E, mesele şu, Millet İttifakı adına Millet İttifakı diyen ki bence millet ismi onlara yakışmıyor.
Hı hı.
Bu yapının iki bin yirmi üç yaklaştıkça tedirginliği artıyor. Çünkü eninde sonunda kendi tabanlarında, Cumhuriyet Halk Partisi'nde, İYİ Parti'de, diğer partilerin tabanlarında bir dakika bu H D P ile bizim ne işimiz var kardeşim soruları gittikçe artmaya başladı. H D P'deki pervasızlık, H D P'deki terör örgütüyle ilişkisini kesmeme davranışının artık pervasızlık düzeyine gelmesi sürekli olarak kendini belli ediyor. Dolayısıyla iki bin yirmi üçte o Millet İttifakı'nın bu haliyle gitme şansı iyice zayıflamış durumda.
Hı hı.
Bu arada işte çeşitli çağrılar yaparak, erken seçim çağrıları da buna dahil atraksiyon yaparak bir anlamda kendi seçmenlerini e, orada sabit tutmaya çalışıyorlar. Bence beyhuda gayret, boşuna gayret.
Evet.
Çünkü burası Türkiye ve in, e, eski Türkiye'de değil.
Peki şimdi Özdağ ve İnce'nin kurduğu yeni partileri düşünürsek eğer, son dönemde çünkü şu başlıkta gündeme geldi. Üçüncü bir e, ittifak oluşur mu diye. E, Sayın Pazarcı, size e, sorayım bu soruyu. Eğer e, üçüncü bir ittifak oluşur mu bu yeni partilerle diyeyim ya da bu iki partinin Millet İttifakı içerisinde bulunması söz konusu olabilir mi diye de sorayım. C H P ve İYİ Parti'de yaşananları hatırlatarak.
Şimdi bakın, üçüncü bir ittifak olur mu? Olabilir. Gelişmeler bunu gösteriyor ama e, gelişmeler şunu göstermiyor. Üçüncü bir ittifak ortaya çıkacak ve e, bunlar Millet İttifakı'ndan e, zaman içinde ayrı hareket edecek ve Cumhur İttifakı'na katılacak gibi bir e, tabloda yok. Yani e, üçüncü ittifak şu şekilde ortaya çıkacak. Belki e, bir takım e, seçmen kesimlerini rahatlatmak için e, onları e, daha e, güzel e, idare etmek veya yönlendirmek için bir üçüncü ittifak olabilir, oluşabilir, öyle görünüyor. Bunun çalışmaları da var, bunun açıklamaları da var ama nihai noktada bu üçüncü ittifakta Muharrem İnce de söylüyor zaten, kendisi bizzat ortaya koyuyor. Ben sonuçta diyor Millet İttifakı'nın içinde yer alacağım. Millet İttifakı ile birlikte olacağım. Bir bölen olmam mümkün değil o açıdan. Nihayetinde ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu çizginin içinde bulunacağım şeklinde bir değerlendirme yapıyorum. O açıdan bir üçüncü ittifakın olup olmaması çok da önemli değil. Nihayetinde bu ittifak e, kime hizmet edecek, ne yapacak, e, nasıl bir e, yol izleyecek, öyle görünüyor ki e, böyle bir ittifak oluşursa da e, sonuçta nihayetinde Sayın Erdoğan karşıtı cephede yer alacak ve Cumhurbaşkanı'nı indirmek için e, bir takım e, çalışmalar içinde bulunacak, öyle görünüyor. Yani şu andaki e, e, bakışta e, karşımızdaki tablo.
Peki. E, sürem e, ne kadar kaldı diye Hazal'a soracağım. Tamam, peki yine Ekrem Kızıltaş'a da döneceğim. E, Ekrem Kızıltaş, e, az önce Emin Pazarcı üçüncü bir ittifak oluşma ihtimali var ama e, sonrasında bunlar yaşanabilir e, dedi. Sizin görüşünüz nedir?
Efendim, üçüncü ittifak meselesi aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopan, işte değişik yerlerden kopan ufak tefek yapıları belki ne yapabiliriz, bunları ne, bunlardan ne tür faydalanabiliriz arayışı. Üçüncü ittifak olabilir sözünü biliyorsunuz, hapiste bulunan Selahattin Demirtaş bir anlamda İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni tehdit etmek maksadıyla kullanmıştı. Bu da e, ayağınızı sıkı tutun, hepimize verilen vazifeyi yerine getirme konusunda sizden bir aksilik olursa böyle bir şeyler yapılabilir, e, olabilir gibi bir şeydi. Ama Emin Bey de söyledi. Mesela Muharrem İnce eninde sonunda bir şeyler söylüyor. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki kendi bireysel kavgasının dışa yansımasının ötesine geçmiyor. Çünkü ben eninde sonunda Millet İttifakı içindeyim diyor. Bu arada C H P'den ayrılan mesela diyelim ki Sarıgül Hareketi'ne baktığınızda onlar da eninde sonunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin tezlerini değişik şekillerde tekrarlamaktan öte bir şey yapmıyorlar.
Hı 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 hı.
İYİ Parti'den ayrılanların kuracağı yapının İYİ Parti'nin ötesinde söyleyecekleri bir şey yok.
Evet.
Bütün mesele şu: Türkiye'de, Türkiye'nin meseleleriyle gerçekten ilgilenen tek parti AK Parti, iktidardaki parti AK Parti.
Hı hı.
Tuhaf olan şu, gerçek bir muhalefet yapısı olmadığı için Türkiye'deki bu e, teorik olarak olması gereken muhalefet yapısını da neredeyse AK Parti icra ediyor.
Evet. Hı hı.
Yani o ufak tefek yapılardan bir üçüncü ittifak falan filan birilerinin kendi içlerindeki kavganın dışa yansıması.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Estağfurullah.
Sağ olunuz. Ekrem Kızıltaş ve Emin Pazarcı, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için size de.
İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ olunuz.